Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ağaç ev nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle diziyoruz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar böyle diziyoruz. Yemek tozuna bastığımızda buradan arkadaşlar olmadı. Ama bu ağaç değildi arkadaşlar. Unuttum da ben arkadaşlar. Arkadaşlar. Hangi ağaçtı arkadaşlar? Şu ağaçtı, evet. Evet arkadaşlar, bu ağaçtı. Şimdi arkadaşlar şuraya ağaç evimizi yapacağız arkadaşlar. Tam şu kısmı arkadaşlar. Tam şuraya ağaç evimizi yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Sonra bir tane bastığımızda arkadaşlar ağaçımız oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya ışıkları bırakacağım arkadaşlar. Niye söyleyeyim, aydınlık olsun biraz, değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Şuraya bir tane dal yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle uzun bir dal yapıyoruz arkadaşlar. Öylesine ağaç evimizi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temelini atıyoruz arkadaşlar şu an arkadaşlar. Bir kısım daha uzatacağız arkadaşlar. Şöyle şuralar arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar şu tarafı doğru yön alacağız arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar yön aldıktan sonra yok arkadaşlar bir tane dalın üstüne yapacağız arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bir tane dal yaptık. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle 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 yapıyoruz arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Şuraya şöyle şöyle uzatıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şöyle uzatıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şöyle uzatıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar uzattıktan sonra arkadaşlar şuraya bir kat daha uzatıyoruz arkadaşlar. Ve sonra da ağaç evimizi yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle şurayı bir video arkadaşlar bir şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Böyle şu ağaç evi çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Ne için arkadaşlar? Şöyle arkadaşlar bir tane küçük bir tane bir şey yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar küçük olsun. Ağaç evleri küçük olsun değil mi arkadaşlar? Buradan arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir kat daha uzatalım arkadaşlar. Yeter arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Böyle bir kat uzunluk yaparsak arkadaşlar oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ağaçın yapraklarını kıralım arkadaşlar. Arkadaşlar yapraklarını kıralım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Arkadaşlar ağacın. Arkadaşlar sonra da arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de şöyle şöyle gidiyoruz arkadaşlar tahtaları. Arkadaşlar. Arkadaşlar yapıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Elimden gelen var arkadaşlar. Arkadaşlar camlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Hemen camlarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Camlarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Sonra da içini falan yapacağız. Unuttum arkadaşlar. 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 Çatısını yaptıktan sonra arkadaşlar bitir. Arkadaşlar içini tamamını yaptıktan sonra arkadaşlar video bitiriyoruz arkadaşlar zaten. Arkadaşlar. O kadar uzun bir şey olmadı. Niye söyleyeyim mi arkadaşlar? Şu an küçük bir şey yapıyorum ben arkadaşlar. Öyle tatlı olsun diye bir şey arkadaşlar. Öyle arkadaşlar yapıyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya bir merdiven yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar merdivenimizi yaptıktan sonra içini yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar merdivenimizi alıyoruz arkadaşlar. Şuradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben 5 dakikalık bir şey yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen bitirebilirsiniz arkadaşlar böyle evinizi böyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yapıyoruz arkadaşlar. Çatısını arkadaşlar. Şunları yapıyoruz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. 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 Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Shader pack'iniz varsa shader'ınız onu kurup yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla yapabilirsiniz. Falan arkadaşlar. Ve bu ağaç fidanından bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben bu ağaçtan yaptım. Niye söyleyeyim mi? Bu ağaç aynı ağaç evinin tam alt kısmına benziyor arkadaşlar. Onun için arkadaşlar ben bundan yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Bunlarımızı alıyoruz arkadaşlar.
Bunları alıyoruz arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Sonra da chest'imiz double chest. İki tane crafting table ve şuraya da iki tane fırın koyuyoruz arkadaşlar. Ve şuraya da iki tane yatak yapıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar, videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma gelip abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bay bay.